Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hurda piyasasına tekrar hoş geldiniz. Ben Uğur. Söküm videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün Avea model. Şurada yaklaştırayım. Tripodu alıyorum arkadaşlar. Bu şekilde IBM marka. İşte Avea özel üretti. Avea. Bir tane ne sökeceğiz? Bu server ya da sunucu gibi bir şey. Şimdi tripodumuzu yerine yerleştirelim. Evet, tam kaldığımız yerden başlıyoruz. Şimdi burada mandal var arkadaşlar. Basıyoruz. Çıkartıyoruz şöyle. Kapağını aldım. <clears throat> Bunu parçalayacağız. Şöyle biraz zoomlayayım, göstereyim. İnceleyelim şöyle bakalım arkadaşlar. Şurada RAM'ler varmış. Muhtemelen. Oo, ganimet. Dur bir saniye arkadaşlar. Bakın şöyle bir daha alayım. Şurada RAM'leri görüyor musunuz? Muhteşem bir şey. Yani bayağı bir güzellik var bunda. Burada bir sürü RAM var. Bence yeni tip ama bilmiyorum, satamadım. Ya internete falan koymadım da. Dedim artık sökeyim. Burada işlemci var. Burada işlemci var. Altında işlemci var mı? Burada soğutucu fanları var. Güç kaynağı yok. Güç kaynağı alınmış. Burada olması lazım. Evet, söküme geçelim. Şimdi RAM'lere bakacağım. Şöyle bir sökeyim. Tırnaklarını kaldırıyorum. Diğer tarafları da kaldırıyorum arkadaşlar. Bu arada yorum yapabilirsiniz. Şimdi 2 GB böyle bir RAM varmış arkadaşlar. Sunucu RAM olması lazım. 2. Şöyle ben size göstereyim, yakınlaştırayım. Hatta şuradan ışığı da açayım. Heh. Kamera zoomladı mı? Gözüküyor mu arkadaşlar? Şöyle biraz zoomlayayım. Böyle özellikle RAM'ler var. Şimdi bu hurdaların arkadaşlar güncel fiyatları bu hurdaya ayırıyoruz. Videonun açıklama kısmında web sitemiz var. Hurdapiyasası.com. Oradan güncel alıp satım fiyatlarını takip edebilirsiniz. Instagram'da gruplarımız var arkadaşlar. Facebook'ta da grubumuz var. WhatsApp'ta var. Oradan bizi takip edin diyorum. Bunlar da 2 GB arkadaşlar. PC3 diyor. Böyle bir RAM. Kaç tane var toplamda? 2, 4, 6, 7, 14 tane RAM çıktı. 14 çarpı 2 dersek arkadaşlar 28 GB RAM varmış. Ben böyle büyük bir sunucu şimdiye kadar sökmemiştim.
Soğutucusu. Bunu ayırıyorum. Daha önce bu videoya geçmeden önce şöyle bir şey sökmüştüm. Bu parçaları söktüm. Daha önce. Bu videoya başlamadan önce dedim sökeyim sıralı bir şekilde. İki tane ondan söktüm. Şimdi RAM'ine bakalım. İşlemcisine. Ama termal macunu zaten pek gitmiş, kurumuş. Intel Xeon tam görebilir miyiz? 2.93 GHz, 8 MB cache, 6.40. Yani bilmiyorum. Bakarsınız. Böyle bir işlemci. Belki ayırırız. Şunları şuraya ayırayım. Bu taraftakine bakacağım. Ne kadar iki tane işlemci gözükse de bazen bir tane olabiliyor ama bunda iki tane varmış. Yani full çalışan bir sistem muhtemelen. Sökelim. Bunu da açalım. Şöyle bakalım. Macun kurumuş ya. O yüzden bir şey demiyorum. Aynısı arkadaşlar. Biraz söktüğüm işlemcinin aynısı. Belki ayırırım, bilmiyorum. Ama bildiğimiz bir şey var. Bu videoları ben ilk önce ne yapıyoruz arkadaşlar? Katılı özet yayınlıyorum. 1-2 hafta sonra ya da 1-2 ay sonra da arkadaşlar genel açıyorum. Şimdi soruyorsunuz, videonun altına yorum yapabilirsiniz. Bu bana lazım dediğiniz zaman o burada olmamış olabiliyor. Haberiniz olsun. Eğer önceden takip alırsanız arkadaşlar katıl. Ha gel.
Çocuk dedi ki
Ne dedi o?
ne bakıyorsun dedi. Sana ne dedim, sonra o da sana ne dedi.
Aha.
Ben de saman yedim.
Aferin.
Herkes bana bir şey derse ben de onu
Tabi atar atar gider gider. Şimdi benim söküm yaptığım şeyler, tornavida setleri aşağıda olduğu için şunu matkapla sökebiliriz ama matkap ucu nasıl yapacağız? Bir saniye bakalım. Önce ucu değiştirmem lazım. Tabi buraya yapışmış.
Bir tane uydurmasyon bir şey yaptım ama olur inşallah, çalışır diye düşünüyorum. Bunları arıyorum şöyle. Tek tek vidaları bulup sökeceğiz. Yapacak bir şey yok. Şimdi burada bir tane atlattık. Burada bir tane var. Şimdi bunları da ayıralım. İki iş yapmayalım. Böyle bir parça çıktı. Kamera yansıyor mu? Evet. Bu demir. Aynı parçanın bir tane böylesi var. Şurada bir tane tekli vida var. Düz tornavida ucuyla söküyorum. Biraz düz tornavida zor. Ben sevmiyorum pek. Şimdi bu şeyleri de yapmam gereken bir de şeyi keşfetmek.
Yok baba.
Ha, söyle kızım.
Ama çocuk bana hep konuşuyor. Ona bir tane kız yok.
Kim?
Ama çocuk bana hep konuşuyor. Ben onu sokakta da yapıştırmak
Sen mi? Hmm.
Tırmanıp elime bir şaplak yapıştırıyorum.
Kim küçük?
Şaplak yapıştıracağım vallahi bir ara.
Küçük mü büyük mü çocuk?
Küçük bir de büyükler. Büyük de var, kardeşi de var. Şimdi şipşiko.
Hmm.
Abisi de şipşiko.
Küçük o. Sen dövmesin.
<laughs> Şişko hem de ben gebertebilir miyim?
He. Hayır sakın çocuklara kavga yapmak yok öyle.
Tamam. Sana ne dedi? Sonra o da sana dedi. Saman ye dedi.
Hmm.
Kapak çekebilirim değil mi tek?
Tamam çek.
Ama bir tek kapak çekeceğim çünkü.
Ama ondan sonra kabak çekince de üzülmek yok yani.
Anne ben çekmeyeyim ama onlar bana daha kötü davranıyor. Ben yüzümü böyle küçültüyorum.
Ha. Şimdi düz ucu olduğu için bunları tutturmak zor. Böyle bir parça var. Ayırıyoruz yani. Geri dönüşme gider herhalde de. Yine bakalım ne olur ne olmaz.
Demir. Genellikle burada fanlar değiştirebilir oluyor bu şekilde. Şuradan iki taraftan tutuyorduk, evet. Soketli geçmeli yani şu şekilde. Fan var. Ayırayım çiftli fan. İlki bit pazarına satarız ya. Bit pazarına gitmiyorum da. Şöyle. Şöyle. Tamam, bu gitti. Şimdi şuna bakacağız. Burada böyle bir şey var. Şöyle göstereyim yine lazım olursa. Şöyle biraz yaklaştırayım. Böyle. Böyle bir şey. Şöyle koyalım da şimdi dursun. System board remove. Bilmiyorum ne olduğunu, sökelim. Vidaları sökünce oluyor iş ya, bir şeyler olacak. Bir tane SSD bulsak yani yeter şimdilik. Ya burada bir şey yokmuş. Plastik. Böyle bir şey var. Şöyle bakalım, vidaları bir de kontrol edelim. Şurada kabloları da sökelim. Halit bu taraf dipte kablolar var. Bu server'a gider. Server anakart. Onu söyleyeyim. Şimdi illa bunlar da bir yer yapışıyor, tamam mı? O da böyle bir şey var. Bir yer yapışır, sökmesini engeller yani.
Şimdi göremedim, vida var mı diyorum. Tamam mı? Yoktur da işte şimdi. Belki de vardır. Bilmiyoruz. Şu şimdi bunları sökeyim diyorum da şu şeyler altında var mıdır acaba? Şöyle çevirek bakayım. Vidalarını söktük. Oraya kadar problem yok. Tek tek kontrol ediyorum. Yok. Ama takılan bir yer benim kesinlikle vardır. Şöyle sökeyim. Belki altında vardır diyeceğim ama tam şunların altında var mıdır acaba? Şunları sökeceğim diyorum. Bazen alttaki sadece değebiliyor. Ha bak bu da etkenmiş yani sonuçta. Şunu sökelim. Bak burada vida varmış. Yani şunun altında vida varmış arkadaşlar. Küçücük bir tane vida. Kocaman şey sökmemizi engelliyor ya.
Hı. Evet, böyle bir kart çıktı. Aa. Atıyorum buraya. Şimdi videomuz bu kadar aslına bakarsanız da. Şurada ufak tefek bir şeyler var. Onları sökmeye çalışacağım. Şimdi depoyu taşıdım. Depoyu taşırken de ekipmanların bir kısmını kaybetmiş olabilirim. Onu söyleyeyim. Şimdi bakacağım şuradan işe yarar bir şey var mı? Bir tane şey var. Şurada kabloları alayım da daha sökmeye gerek bir şey yokmuş. Evet arkadaşlar, bu bitti. Umarım keyifli bir içerik olmuştur. Biraz başım ağrıyor da bir video çekeyim dedim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kanalımı takip etmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Selametler.